Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Ben nereye gidiyorum? Peynir.
Stickman Parti'de
Ya arkadaşım.
video çekiyoruz. Şampiyonluk oynuyoruz. Ay.
Marul tamam. Marul istiyor benimki de.
Kardeşimle beraber oynuyoruz değil mi?
Pizza pizza.
Bu ilk defa böyle bir oynayışımız olacak.
Beni nereye götürdün? Pizza satarcıya mı?
Bugün PUBG çektik. Bir tane koyduk. Bir de başka şeyler de çekelim dedim.
Ben
Aklıma bu geldi.
pizza yaptım.
Kardeşimle beraber oynuyoruz. Değil mi Esra Betül?
Şimdi marulla izleyeyim.
Değil mi Esra Betül? Merhaba de arkadaşlarıma.
Aldım. Merhaba arkadaşlar. Ne yapacağız?
Pizza yapıyoruz işte.
Ustalarımız.
Böyle direkt girip başladığımız için sizden özür dileriz. Bitti. Kazandım.
Ya.
En düşük sen almışsın. Hala hastayım. Yani bir günde iki video. Değil mi?
Ben de hastaydım.
Hayır, sen hala hastasın. Ben kardeşimden kaptım.
Vay.
Aa, vurma vurma vurma.
Sana vuruyorum.
En arkaya geçip şöyle bir taktiğim var benim.
Ya ben nereye vuruyorum?
Böyle en arkaya geçip vurmaya çalışmak. Kendi uçaklarımıza vurmayacağız arkadaşlar. Bunda. Kendi uçaklarımıza vurursak eksi alıyoruz.
Ya neredeyim?
Yerlerin uçağını vurarak onları patlatıp düşüreceğiz yani. İlla da patlatmak değil.
Heh.
Kaç kere vurursak o kadar puan alıyoruz.
Şuradayım ben. Vay, senin uçağına geldim.
Ama kardeşim sen azsın. Ben yüzlere gel. <gasps> Kendi uçağıma vurdum ya. Allah.
Ya ben de düzgün gidemiyorum.
Ya çok patlattım kendi uçağımı.
Ya kenara.
Kazandım yine de ama. Kapatalım.
D A N A N A N A V T.
Ben internet kapatmamışım ya. Şimdi bir dahaki oyuna geçelim hemen.
Ağla mavi ağla ağla.
Top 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 top.
En sevdiğim.
Tamam, bunda botlar çok güzel oynayamıyor.
Simit istiyorum.
Puf. Evet, golümüzü attık. Arkadaşlar bir de bu futbol maçı var. İlk üçe ulaşan oyunu kazanıyor.
Çok
Ya bot yapamazsın sen ya. Boş kaleye gol atamayan işte. Aa, oynayamıyorum. Evet, boş kaleye gol atamıyor.
Aferin botçuk. Şimdi bir tane daha gol atmamız lazım.
Kup kap.
Ver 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 ver.
En sevdiğim.
Ver Esra Betül o topu. Aa, ben yeşili takip ediyormuşum. Kırmızı olarak tanelere gitmişim. Aa, alamadım, alamadım, aldım, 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 aldım. Evet attık, kazandık.
<laughs> Ben de en sevdiğim.
Ama en çok golü ben attım. 2 golü ben attım. Bir tane mavi bot attı. Bence kaç gol atarsak o kadar puan almalıyız.
Ben de atamadım.
Ha şimdi o da 5 attı. Ha ben 9'um. İyi yani. Al sana.
Uçuyorum.
İnşallah ölmem. Bunda çok iyi değilim. Bir de bunun kılıçlısı var. Onda ben en iyiyim.
Oh.
Kazanırım hep. Ama bunu oynayamıyorum nedense. Hemen onu alayım, hemen hemen.
Mavi seni öldüreceğim, öldüreceğim, öldür.
Kararlı mısın? Ah canım bitti, canım bitti, canım bitti, canım bitti.
Mavi seni öldüreceğim.
Bir dakika. Yeşil ölecek. Yeşil ölecek. Ben de öldüm. Öldüm, öldüm. Ah öldüm ya.
Ya bana varım.
Esra mavi iki tane. Hemen şeyi al, şey. Şunu al. Bak kazandı. Seslerimiz kötü geliyor değil mi? Abi kardeş hastayız. Ne kadar sürmüş? 4 dakika olmuş. Uzun sürecek herhalde. Allah en sevdiğim oyun.
Allah, Allah.
Aa! Bayağıdır oynamıyorduk hiç ki. Ay ya ama
Anne, baba.
ben bot yüzünden öldüm. Gel bakayım bot.
Anne.
Senin için öldürüyorum Esra Betül yeşili.
Ya öldü.
Arkadaşlar öldüğümüzde kendi taşlarımızı hareket ettirebiliyoruz. Hile yaptım ben ama neyse. Yo, 9 8 7. Yine de iyi ya. Esra Betül işin. Bombaları almayacağız. Bak aldım, patladı gitti. Hemen şık şık şık. Oh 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 oh.
Şu şekeri alacağım.
Ah ya.
Vah. Ya.
Alın şekerleri alın. Alın hadi.
Vah. Patladım.
Kendime buradan bir renk alacağım Esra Betül. Yani yakında alacağız arkadaşlar. Ya bana kırmızı uyar aslında, bana almasak da olur.
Nerede benim rengim?
Ya Esra'ya bir pembe alırım ya da mor alırım. Mor mu pembe mi?
Pembe.
Tamam bakarız.
Ben pembeyi daha çok severim.
Yani bayağı oyun gelişmiş en son yüklediğimize göre. Bir yıl geçti.
Çünkü sarıyı da çok severim.
Yani bayağı renkler de gelmiş, tanklar da gelmiş, arabalar da gelmiş. Ya çok bakmadım ama ya tanklar bayağı var. Ya Esra Betül'üm ya.
Arkadaşlar.
Yine en az sen yapmışsın ya.
Allah güzel. Severim bu oyunu. Bayağı güzel. Ama şu bombacıklar var ya, şu bombacıklar. O bombacıklar bizim darmadağın ediyor. Tövbe estağfurullah. Altın, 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 altın.
Altınlar.
Tamam, altınları alalım. Altınlar güzel.
Ya bomba aldım.
Kendime atayım şunu. Bombayı Esra Betül diğerlerine at. Diğerlerine at bombayı, aynen.
Ya. Ben sevdim.
Diğerlerine atıyorum ben bombayı.
Ya.
Ya son anda bombayı götürecektim. 350 olacaktı, alacaktım oyunu ya. Yine sen en az yapmışsın. Bu ne? He, hatırladım. Esra Betül, toplara vurmaya çalış. Gol. Ay kaçırdım. O goleme bak. 3 5 4 0. He. En çok gol atmaya bir de diğer mod var. 3 tane gol yiyince patlıyoruz. O sandım. Dersem neymiş ama en önde yine ben varım yani. Güzel. Bir seç. Bir. Ya işte ya. Öbür mod da gelse çok güzel olurdu ya gerçekten.
Topumu çok
3'ten 1 olursa size hile göstereceğim arkadaşlar. Bir 1 olsa 2.
Aa, kaçma. Hala sektiriyorum.
Evet 1. Alayım topu.
Ya.
Al al al, al ver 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 topu ver. Tamam hile. Hile yapacaktım ama zamanım yetmedi.
Ya. Top.
14'e 14 var.
Hala elimde top var. Kaçma.
Tamam 1.
Pota, pota.
Hile.
Pota kaçma. Pota. Basket yaptım.
Ya 15 oldu.
Top alalım. Ama şey botlar şey yapıyor ya.
Ya.
Botlar çok direkt odaklanıyorlar.
Hala.
Ya bizim için zor oluyor.
Ben hiç kimseye topumu vermem. Canım topum benim.
Evet.
Ya nerede?
Topumu alayım.
Oh, benim canım.
Ya zaman bitti. <laughs> Sen bir tane mi yaptın Esra Betül? <laughs> Bir yapmış. <coughs> Hastalığımız bayağı ilerledi ya. Bu bittik oyun. Arkadaşlar şimdi size hile göstereceğim. Görüşürüz hilede. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Size şimdi hileyi göstereceğim. Arkadaşlar hangi tarafa doğru gidiyorsun işte böyle geliyoruz. Böyle bir dakika. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Esra sen 2 yapmışsın, aferin 3. Böyle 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 sürekli yapıyorduk ama nedense yapamadım ya.
Ya topumu neden aldın? Oh, elimdeymiş.
Bir üçlük atamadık.
Vay.
Arkadaşlar gördünüz mü işte 3 kastım orada.
Topumu alayım lütfen.
Neyse ben size hileyi gösterdim arkadaşlar. Hepinize bay bay. Kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın.